Dur ya, madem kabahatin yoktu üzülme. Be, ben ne bileyim birden parladım işte. Be, boş ver saati zaten.
Keçim, güzel keçim, kınalı Gimenez'im. Elleri, kolları kınalı bebek.
Ispanağım! Ispanağımı çalanı buldum işte.
Al ıspanağını başına çal. Keçim hastalanmış, hiçbir şey yemiyor. Ne yaptın keçim? Ağzını atarım sana.
Bırak adamı.
Yapma diyorum, yapma! Bırak! Allah kahretsin! Eşek! Ne yaptın hayvanıma?
Ben, ben, ben bir şey yapmadım. Bakkal Cevat'ın deposunda saklamıştım onu. Herhalde orada üşütmek için. Benim bir suçum yok mu vallahi?
Bakkal Cevat ha? Merhaba Bakkal Cevat.
Ah, Fıskiye sen misin? Ne istedin?
Bu sütler iyi midir?
İyidir, iyidir. Aa!
Ya bu meyve suları?
Yahu dur, ne yapıyorsun?
Bakalım bu yumurtalar sarı mıdır?
Bıraksana, deli misin sen?
Yaklaşma şişlere.
Yahu ben sana ne yaptım?
Senin yüzünden keçim hastalandı.
ah!
Çok ağır hasta. Sen o İsmail alçağına yardım edip depoyu kapatmasaydın şimdi cıvıl cıvıl olacaktı keçim. Ama şimdi hasta. Ölecek, ağlıyor musun? Hayvan herif! Benim dünyamdaki tek dostumdu o. Bana ilgi gösteren tek şeydi. Çocuklarımda bulmadığım şefkati buldum onda. Ne istedin keçimden ha? Ne istedin Gimenez'imden? Ne istedin?
Fıskiye teyze, Fıskiye teyze! Gimenez ölmek üzere.
Gimenez!
İşe çıkmak üzereydim ki bahçede baygın yatarken buldum onu. Ateş çıkmış sayıklıyordu.
Ne yapacağız şimdi?
Benim veteriner bir tanıdığım var, gel ona götürelim.
Götürelim. Hadi. Hadi koş, koş.
Ee, Fıskiye!
Dayan Gimenez. Dayan canım.
Fıskiye! Ah, Fıskiyem.
Dayan canım. Az kaldı, az kaldı, koş.
Şuradan.
Ah canım. Dayan kınalı Gimenez'im. İyi olacak. Az kaldı. Ha, yürü lan, koş.
Dur Gimenez, dur.
koş, koş. Geldik, geldik.
Bas silahı, burası.
Tamam.
Teyze merhaba.
Buyur evladım.
Gülçin'i aramıştım. Acil bir durum var da.
Henüz daha okuldan dönmedi.
Peki seni eleman aradı der misiniz?
Tabii evladım.
Hadi gidelim teyze.
Hadi. Ne yapacağız şimdi?
Şurada bir hayvan hastanesi var. Gel istersen oraya götürelim ha.
Ha, peki.
Hadi.
Yahu gören olsa ne der be. Üç karım var ama ütüleri ben yapıyorum.
Eh işte şeytan azapta memnun. Üç tane kadın almaya kalkarsan yemekleri de sen yaparsın, ütüleri de.
Oo, oh canıma değsin. Bundan sonra çocukları da sen doğur.
Yahu size yemin ettim aramızda bir şey yok diye. Dördüncüyü almaya niyetim yok. Bana niye inanmıyorsunuz?
Sus!
Bana da ikinci için öyle demişti.
Bana da üçüncü için öyle demişti.
Ya işte üç kadın almanın zararları Memnun.
Ya yenge sen de bilip bilmeden konuşma. Bunların hepsini üst üste koysan bir tane kadın etmez. Ah! Yandım.
Ee, Allah'ın sopası yok işte Memnun.
Merhaba bakkal Cevat. Bu sütler iyi midir?
Deli kız.
Yaklaşma şişlerim. Benim dünyadaki tek dostumdu o. Bana ilgi gösteren tek şeydi. Çocuklarımda bulamadım, şefkati buldum onda. Ne istedin geçimden ha? Ne istedin Gimenez'imden? Gaddar herif, hayvan herif!
Üzdük kızı. Bana hayvan dedi. Ama dur bir dakika. O hayvanları çok seviyor. Keçisi var. Yoksa beni de mi? Hadi canım. Yaşım olmuş altmış beş. Kim bakar artık benim yüzüme?
Cevat abi, eleman hangi evde oturuyor?
Eleman mı? Ha, onların evi şurada. Bak şimdi. İki aydır borcunu ödemeyen Tahsin Bey'in evini geç. Karşına altmış milyon borçlu olan emekli Ökkeş Efendi çıkacak. Onu da geç. Beş milyon borçlu Asım amcanın evini göreceksin. Onun karşısındaki apartmanın ikinci katında otururlar.
Sağ ol.
Geldik işte. Bize acele bir doktor lazım.
Sizin için mi?
Hayır, bu keçi için.
Peki şöyle geçin oturun, ben hemen haber
Tamam.
Tamam, hadi, hadi geç, geç, geç.
Hadi teyze.
Sizinkinin nesi var?
Bizimkinin kişilik bozukluğu var. Kendini köpek sanıyor.
Seninkinin nesi var kardeş?
Bilmem, tam üç tane sigorta hastanesinin kapısından çevrildik. Bizi hiçbir hastane kabul etmeyince hayvan kılığına girip hayvan hastanesine geldik. İnsan hastanelerinde hayvan muamelesi gördük. Belki burada bize insan gibi davranırlar.
İnşallah.
Ya adımız çıkmış doksana, inmez seksene. Yok diyorum, bir şey yok. Boşuna yapıyorsunuz bu boykotu falan.
Ben seni herkeslerden daha daha iyi tanırım Memnun. Sen kim bilir ne dolaplar çeviriyorsundur.
Nah, otuz altı çocuğum ölüsünü öpeyim ki o kızla aramızda hiçbir şey yok.
Baba, bu mektubu gönderdiğin kız evde yoktu. Mektubu vermeden geri getirdim baba.
Ver bakayım şunu.
Ulan eşşoğlu eşek. Herkesin ortasına sıçtırma mektubu da.
Sen bana evde yoksa geri getir demedin mi ya? Ne bağırıyorsun ya?
Bu mektubu ışıllığa yazmış besbelli.
E şimdi canına okuduk senin ulan.
Ah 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 ah. Ah vurmayın lan.
Yiyin birbirinizi, yiyin yiyin. Oh.
Sıkı dur geliyorum. As.
Yahu durun bir yol. Ben bir daha görüşmeyelim diye ona mektup yazmıştım.
Köpendim.
Durun bir de beni dinleyin.
Seni artık dinleyemeyiz.
Vallahi son mektup olarak yazmıştım onu. Ah.
Son mektup mu?
Evet, ben karılarımı çok seviyorum. Onların üstüne gül koklamam. Bu yüzden seninle olamam diye ya yazmıştım. Ah!
Sahi mi? Durun kızlar.
İnanmayın kız, vurun kafasına süpürgeyle.
Ya doğru söylüyorsa?
Evet, ya doğru söylüyorsa?
Deli bunlar ya. İnsan kocasına inanmayacak da kime inanacak bu dünyada?
Ben ikinci ka...
Ne ikincisi kız? Dördüncü, dördüncü. Eh.
Yanlış geldim galiba. Dördüncü katta oturuyorlarmış demek.
Vallahi kötülükten maraz çıkar Cemalettin. Daha önce kötü davrandım. Boşaltın evimi dedim ama bir netice alamadım. O yüzden bu sefer onlarla medeni bir insan gibi konuşup işi halletmek istiyorum. Evden çıkartmak için tatlı dil şart. Biliyorsun tatlı dil yılanı bile deliğinden çıkartır.
Hı hı.
Hadi bakalım hepiniz içeriye, hadi hadi.
Ya az önce bana inanmıştınız.
Hadi.
Ne oldu gene?
Senin küçük kahpe kapıya kadar gelip seni sordu.
Aa, yok canım. Ulan bu kız hakikaten aşık bana galiba. <laughs>
Seni utanmaz köpek. Gülçin denen o kızı kapıya kadar çağırdın demek.
Bunun utanacağı falan yok büyük abla.
Ya vallahi bir şey olmadı diyorum size. İsterseniz yemin edeyim.
Yemin edecekmiş. Neyin üzerine yemin edeceksin lan?
En sevdiğim şeyin üstüne, Gülçin üstüne yemin ederim. Gülçin diye diye beni de şaşırttınız be. Ah!
Aa, bu yasma akıllanmadı anlaşılan. Gene kapıya dayandı. Yürü kız kafiye.
Allah sana, asla güçlünü gösterir mi?
Sen kapıyı aç. Ben şu kovadaki suyu suratına fırlatacağım tahmin.
Oh olsun.
Bence bunlarla sen uğraşamazsın Hacı Gaffur. Ya git vur, ya mahkemeye ver, ya da mafyaya haber ver.
Ah, ah!
Ulan bana bak! Vallahi o karının peşini bırak, yoksa keseriz.
Beni mi? <laughs>
Hayır.
O kızı mı?
Hayır.
E, neyi keseceksiniz?
Onu, onu keseriz.
Siz kafayı yemişsiniz.
Televizyonda gördük. Amerikalı kadınlardan bizim neyimiz eksik?
Yaklaşmayın, vallahi fena yaparım.
Korkma, şimdi değil. Uyurken, uyurken.
Uyuyan adama yılan bile dokunmaz be.
Biz dokunuruz.
<laughs>
Yaşayacak mı doktor bey?
Bilmiyorum. Küçük tansiyon on iki, büyük beş. Nabız düşük atıyor. Hayati tehlikeyi henüz atlatamadı. Vietnam sendromu geçirdiğini tahmin ediyoruz. Hastanın burada kalması gerek.
Sağ olun.
Bir şey değil.
Aa, Gülçin!
Merhaba. Evi uğrayıp bulamamışsınız. İzinizi sürerek buldum. Geçmiş olsun. Nasıl, durumu iyi mi?
Bu gece burada kalmamız gerekecekmiş.
E, kalırız kalmasına ama biz bu kadar parayı nasıl öderiz?
Merak etmeyin. Buranın sahibi benim üniversitede hocam oluyor. Ben kendisiyle konuşurum. Bize bir kolaylık yapar.
Hay Allah senden razı olsun. Allah tuttuğunu altın etsin.